Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, her hafta farklı bir mahallede düzenlediği ziyaretlerine devam ediyor. Son olarak Kırcaali Mahallesi sakinleriyle bir araya gelen Başkan Aydın, vatandaşlarla sohbet ederek mahallenin sorunlarını yerinde inceledi. Kırcaali Mahallesi Muhtarı Şerif Akgün'ün ev sahipliğinde gerçekleştirilen kahvaltıya Cumhuriyet Halk Partisi Osmangazi İlçe Başkanı Raşit Gürbüz, meclis üyeleri, başkan yardımcıları, muhtarlar, mahalle sakinleri ve bölge esnafı katıldı.
Gidip yerinde, sokakta, mahallede görüp birebir o mahallenin, o bölgenin temsilcisi olan seçilmiş muhtarlarımız ve halkımızla birlikte olmak da bizim için ayrı bir keyif oluyor. Hem mahallelerde bir nostalji yapıyoruz, hem sizleri görüyoruz, hem de böyle spontane, çok büyük hazırlıklarla olmadan da ziyaret gerçekleştirmiş oluyoruz.
Başkan Aydın, kahvaltının ardından Kırcaali Mahallesi esnafını ziyaret ederek hayırlı işler diledi.